TarihteBugün bin sekiz yüz sekiz. Osmanlı'da Nizam-ı Cedid Ordusu Sekban-ı Cedid adıyla yeniden kuruldu. bin dokuz yüz otuz üç. Almanya, Cenevre Silahsızlanma Konferansı'ndan ve Milletler Cemiyeti'nden ayrılacağını açıkladı. bin dokuz yüz altmış dört. Martin Luther King, şiddetsizlik yoluyla ırksal eşitsizlikle mücadele ettiği için Nobel Barış Ödülünü aldı. GÜNÜN HADİSİ. Kıyamet günü yalnız dünyada Allah'tan korkan kimse emin olabilir. ANNEYE İYİLİK YAPMAK. Bir gün bir kişi Resulullah'a "Kime iyilik yapayım?" diye sorduğunda Resulullah "Annene" diye cevap verdi. Sonra tekrar "Kime iyilik edeyim?" diye sorduğunda Resulullah yine "Annene" diye cevapladı. Adam üçüncü defa aynı soruyu sordu ve aynı cevabı aldı. Dördüncü kez sorunca Resulullah "Babana" diye cevap verdi.